Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından birinci dereceden denklemler tarama testindeyiz. İlk sorumuza bakalım. Mehmet yerden iki yüz on santim yukarıdaki asma kata ulaşabilmek için otuz santim yüksekliğindeki ilk basamağın üzerine yükseklikleri x santim olan beş basamak yapıyor. Buna göre x kaçtır demiş. Arkadaşlar bu basamakların yükseklikleri x santimmiş. Bakın yazıyorum. İlk basamağımız otuz santim yüksekliğinde. Yüksekliği x santim olan da bir, iki, üç, dört, beş basamak var. Yani burası beş çarpı x santim yüksekliğinde toplam. İlk basamağımız da zaten otuz santim yüksekliğinde. Hepsini toplayınca bana nereyi veriyor arkadaşlar? iki yüz on santimi veriyor. beş x burada kalsın. otuzu karşıya atıyorum. Eksi otuz diye geçecek. beş x buradan yüz seksen çıkar. Her iki tarafı beşe bölersek x buradan arkadaşlar otuz altı yapar. Devam edelim. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere işlemimize bakalım nasıl bir işlem varmış. Soldaki sayının iki katını alıyorum. Soldaki sayının iki katından sağdaki sayıyı ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu işlemi şöyle size yapmaya çalışayım. Tamam. Şimdi solda x eksi iki var. Sağda x artı üç var. Bana diyor ki soldaki sayının iki katını al. Buranın cevabından sağdaki sayıyı çıkar. Burada arkadaşlar parantez kullanmazsanız ikisinde de hata yaparsınız. ikiyi dağıtıyorum. Eksiyi dağıtıyoruz. Düzenlersek arkadaşlar iki x'ten x çıktı x. Eksi dört, eksi üç topladık ne yaptı? Eksi yedi yaptı. Yani burayı ben ne buldum? X eksi yedi. Farklı bir renk kalem alalım. Devam ediyorum bakın işlemime. Burayı x eksi yedi buldum. Burayı da ne bulduk? Eksi dört bulduk. Şimdi ne yap diyordu bana? Soldaki sayının iki katını al. Buranın cevabından sağdaki sayıyı çıkar diyordu. Bakalım karşımıza ne gelecek? Arkadaşlar bu arada eksi eksi ne olacak? Artıya dönüşecek. Bunu da unutmayalım. ikiyi dağıtıyorum.
Artı dördümüz var. Arkadaşlar buranın cevabı ne çıktı? iki x eksi on. E bana diyor ki buranın cevabı bakın. Bu işlemlerin cevabı aslında üç x artı beş diyor. O zaman iki x eksi on ile üç x artı beş birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Çünkü ben işlemlerimi yaptım. iki x eksi on buldum. Ama soruda verilen bilgilerde burası üç x artı beş de diyor. O zaman bu iki cevap birbirine mutlaka ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. iki x'i karşıya atıyorum. Burada eksi on var. beşi de sola atıyoruz arkadaşlar. Eksi on beş x'i eşit çıktı. Bana zaten soruda x soruluyordu. Devam ediyorum. Evet, bu da güzel bir soru. Her a reel sayısı için arkadaşlar karenin içinde a yazıyor. Bu ne demek? Bu şeklin içindeki sayıyı üç ile çarp, sonra da bir çıkar diyor. Şimdi bakın ne yapacağız? Önce şu sol taraftaki şekli şöyle yapıyorum. Çünkü burada iki şekil iç içe görüyorsunuz. Bana ne diyordu? Şeklin içindeki, yani şuradaki karenin içindeki eksi üçten bahsediyorum. Bunu üç ile çarp, sonra da bir çıkar diyor. Ama arkadaşlar dikkat edin. Bundan sonra bir de neyle çarpmam lazım? Bütün bu işlemlerden sonra iki ile çarpmam lazım. Diğer tarafa bakayım. Şimdi burada hemen fark ederseniz ben dikdörtgen çizdim. Çünkü burada iki şekil iç içeydi. Ama burada direkt ben işlemleri yapınca dikdörtgenden zaten kurtarmış olacağım. Nasıl yani? X artı birin arkadaşlar, yani şeklin içindeki sayının üç katını alacağım. Gördüğünüz gibi. Sonra da ne yapacağım? Bana ne diyordu? Sonra da biri çıkar. Bakın şeklin içindeki sayının, yani x artı birin üç katını al diyor. Aldım. Sonra da ne çıkar diyor? bir çıkar diyor gördüğünüz üzere. Şimdi bakın şurayı bir düzenleyelim. Burası ne yaptı? Eksi dokuz. Burada da eksi bir var. Yani toplayınca iki sayı eksi on mu yaptı? E bir de iki var. Arkadaşlar bu o zaman şöyle şeklin içinde ne yazıyor şu an? Eksi on ile ikiyi çarparsam eksi yirmi yazıyor gördüğünüz üzere. Sağ tarafı düzenleyelim. üçü dağıtıyorum. Şimdi şeklimin içine baktığınızda eksi yirmi yazıyor. Bana ne diyordu? Şeklimin içindeki sayıyla arkadaşlar üçü çarp. Sonra da ne diyor? bir çıkar. Sağ tarafı düzenleyelim. üç x var. üç ile bire bakın. Toplayınca ne yapıyor? iki yapıyor. Şimdi önce burada biliyorsunuz çarpma yapılır. üç ile eksi yirmiyi çarptım. Eksi altmış yaptı. Bir de ne var? Eksi bir var. Devam ediyorum bakın. Burayı toparlarsam arkadaşlar eksi altmış bir yapıyor. Karşıda üç x artı iki yazıyor. Eksi altmış bir burada kalsın. ikiyi de sola atın. Yani burası eksi altmış üç yaptı. Her iki tarafı üçe bölersek x buradan arkadaşlar karşımıza eksi yirmi bir olarak çıkıyor. Yani iç içe bir soru. Çok dikkatli çözmek lazım. Onun dışında bir esprisi yok. Diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar burada görüyorum ki payda eşitlemem lazım. Ve üç ile iki altı da eşitlenir. Burayı iki ile, burayı üç ile, burayı tekrar iki ile çarpmak zorundayım. Yalnız iki ile çarpmadan önce şurayı bir dağıtarak düzenleyelim. iki kere x iki x, iki kere eksi üç eksi altı. Yani burayı şöyle karalayarak şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar iki ile iki x eksi altıyı çarpacağım. iki kere iki x dört x, iki kere eksi altı eksi on iki. Bölü ne yaptı? altı. Eksi, şurada eksi var, dikkat edelim. üç ile x'i çarptım üç x, üç ile biri çarptım üç yaptı. Bölü altı. iki ile x'i çarptık iki x bölü altı. Şimdi sol tarafı aynı paydada yazacağım. Ama dikkat edeceğim, şurada bir eksi var. Bakın. Yazdım. Şimdi bu eksi hem eksi üç x yaptı burayı hem de eksi burayı ne yaptı arkadaşlar? Eksi üç yaptı. Bu eksi her iki sayıyı da etkiledi, unutmayalım. Şimdi paydaları sadeleştirebilirim. Payda yokmuş gibi davranabilirim. Şu tarafı düzenleyeceğim. dört x var, eksi üç x var. Toplayınca eksi yapar. Eksi on iki var, eksi üç var. Toplayınca eksi on beş yapar. Sağ tarafta da ne var? iki x var. X arkadaşlar sağa atıyorum. Eksi x diye geçer. Solda eksi on beş kaldı. Görüyorsunuz x buradan eksi on beş olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bu denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa bize m çarpı n soruluyor. Arkadaşlar denklemin çözüm, çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa x'lerin katsayıları birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Peki başka? Sabit sayılar yani x'siz olan kısımlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Çözelim. Bu tarafta üç m var. M sola geçsin.
iki m dört demek. Her iki tarafı ikiye bölersek m buradan iki olarak karşımıza çıkıyor. Buraya bakalım. N burada kalsın arkadaşlar. Solda eksi dört var. Bir de sola geçince eksi bir diye geçecek. N'yi de buradan ne bulduk? Eksi beş bulduk. Bana m çarpı n soruluyor. iki çarpı eksi beşten cevabımız eksi on olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Evet. En fazla yirmi dört kilogram ağırlığında bir cismi tartabilen bir tartı üzerinde mavi ve turuncu ağırlıklar tartılıyor. Tartıların göstergesi sekiz eş bölmeye ayrılıyor. Buna göre mavi cismin ağırlığı soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın görüyorsunuz sıfırdan yirmi dörde kadar zaten en fazla yirmi dört kilogram ağırlığı tartabiliyormuş tartımız. sekiz bölme varsa ben yirmi dördü sekize böldüğümde her bir bölme üç kilogram gösteriyor anlamına gelir. Tamam mı? O zaman şuraya baktığımızda bakın. Bakın bölmeleri. Burası üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Yani tam burası yirmi bir kilogramı gösterecek. Peki arkadaşlar tartımın üstünde neler var? dört tane mavi, bir tane turuncu ağırlık var. Toplamda bunlar ne demekmiş? yirmi bir kilogram. Diğerine bakalım. Şu an kaç kilogram gösteriyor bakayım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Burası on beş kilogramı gösteriyor bu arada. Peki bu tartımın üstünde ne var? iki mavi arkadaşlar, beş de turuncu ağırlık var. on beş kilogram demekmiş. Bana maviler sorulduğu için mantıken turuncuları yok etmem daha mantıklı. O zaman beş turuncu var. Yukarıyı da eksi beş turuncu yaparsam turuncuları ne yaparım? Yok ederim. Eksi beşi dağıtıyorum. Eksi yirmi m, eksi beş t, eksi beş ile yirmi biri çarparsak eksi yüz beş yapar. Ama aşağıdaki denklemi aynen yazıyorum arkadaşlar. Sonra taraf tarafa toplayacağım. Eksi beş t ile beş t birbirini ne yapacak? Sıfırlayacak. Eksi yirmi m ile iki m'yi toplarsak eksi on sekiz m yaptı. Eksi yüz beş ile on beşi toplarsak arkadaşlar eksi doksan yapar. Her iki tarafı eksi on sekize bölüyorum. M buradan arkadaşlar doksanı on sekize bölersek beş olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Denklem sisteminin çözüm kümesi boş kümeymiş. Bize M soruluyor. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme ise x'in katsayılarının oranı eşit olacak y'nin katsayıların, y'lerin katsayılarının oranına. Fakat bu iki oran asla eşit olmayacak sabit sayıların oranına. Arkadaşlar bana zaten m soruluyor. Ben şuradaki eşitlikten çok rahat m'yi bulabilirim. Bu arada eksi dokuzu altıyı sadeleştirmek istiyorum. üçe böldüm. Eksi üç yaptı. üçe böldüm. iki. Yani şuraya düzgün halini yazalım. Eksi üç bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Eksi üç m. iki ile karşıyı çarparsak iki m artı dört yapar. Şimdi arkadaşlar şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Eksi üç m'yi karşıya attım. dördü sola attım. Buradan eksi dört beş m demek. Şuraya yazayım. Tekrar. Her iki tarafı beşe bölersek m buradan arkadaşlar eksi dört bölü beş olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. A artı B artı C soruluyor. Ben ne demiştim? Bu tarz denklemlerde arkadaşlar şöyle bir önce taraf tarafı toplamayı deneyin. Bakalım karşımıza ne çıkacak. A var, iki A var. Toplayınca üç A yaptı. B'lere bakıyorum. üç B'den başka B zaten yok. C'lere bakıyorum. dört C var, eksi, eksi C var. İkisini toplayınca arkadaşlar üç C yaptı. on ile de on yediyi toplarsak yirmi yedi yaptı. üç A, üç B, üç C. üçler ortak. üç parantezini alıyorum. Her iki tarafı üçe bölersek buradan A artı B artı C dokuz olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.